Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Underworld, yani Karanlıklar Ülkesi filminin serisinin incelemesini yapacağız. Şimdi ben izledim 1, 2, 3, 4'ü. Bu videoda 1 ve 2'yi anlatacağım. Bir sonraki videoda 3 ve 4, son videoda da 5 ve 6 gelecek. Şimdi arkadaşlar birden başlayalım. Underworld Karanlıklar Ülkesi. İlk filmde bir karakterimiz var. Ölüm taciri. Bu ölüm tacirleri vampirlerden. Lycanlara karşı, yani kurt adamlara karşı bir öne sürülen savaşçılar bunlar. Özel eğitimli savaşçılar. Bu savaşçıların başında da şey var. Bizim neydi onun adı? Neydi? Selene. Selene var. Selene o kadar güçlü ki. Böyle vampir ama böyle değişik haytru huytru hareketleri var. Nişan alması falan çok iyi. Ölümsüz bir Selene'miz var. Ölümsüz bir ölüm taciri. Bir insanın peşine düşüyor bunlar. Selene bunu araştırmak istiyor. O anki konsey başında duran Asilkan vampirlerini uykuda olduğu için o anki meclisin başında da başka bir vampir var. Selene sürekli işte bu insanın peşine düşüyor. O konseyin başındaki eleman da ona cayt yapıyor. Sen diyor nasıl diyor gidersin diyor. Sen benim kraliçem olacaksın falan filan ayağı yapıyor yani, anladınız mı? Ondan sonra bu da vampirlerin en güçlüsü olan Victor'u uyandırıyor bizim Selene kanıyla. Victor uyanıyor. Baba bir bozuk atıyor öteki elemana. Yok böyle bir bozuk. Öldürüyor elemanı, öldürüyor. Ya bulsa öldürecek öyle yani. Neyse bizim Selene'yi hain ilan ediyor bunlar. Olmasa bile. İşte bizim Selene'yi hain ilan ediyorlar. Ondan sonra bizim Selene bu insanın peşine düşen Lucian, yani Lycan'ların başı, kurt adamların lideri. Onun peşine düşüyor. Hem insanı bulmak istiyor hem de Lycan'ların başını bularak bunu Victor'a kanıtlamak istiyor. Yani buluyor Lucian'ı, William'ı da buluyor, o takip ettikleri insan. William'ı da buluyor. Şimdi çok da spoiler vermek istemiyorum bu şekilde. Ufak ufak ayrıntılarla anlatıyorum. Nasıldı? William Corwin hem kurt adam hem de vampir olabiliyor. Yani melez olabiliyor.
Diğer hiçbir şey melez olamıyor. Sadece William Corwin kanına sahip olanlar olabiliyor. Ama gel gelelim bizim Selene de buna aşık oluyor. Kurt adam yani, bunu bir Lucian bunu ısırıyor bizim William'ı. Sonra William kurt adama dönüşüyor. Selene William ölmek üzereyken William'ı ısırıyor. Bir yandan vampir oluyor. Bir yandan kurt adam oluyor. Sonra Selene Victor'un ailesini, yani Victor Selene demiş ki senin aileni Lycanlar öldürdü. Seni ben kurtardım ve ölümsüz yaptım. Selene'nin kahramanı gibi gözükmüş gözünde. Ama aslında ailesini Victor öldürmüş. Vay pezevenge bak. Geliyor diyor ki vay ıfratına geçtiğim. Sen bana yalan söyledin, bana ihanet ettin diyor. Sen benim ailemi babamı öldürdün diyor. Bir de suçu Lycanlar attın diyor. Diyor William öldür onu. William öldür onu diyor. William saldırıyor. William pençeliyor. Victor <laughs> yapıyor. William <laughs> yapıyor. William Victor oyalarken Selene yerden gümüş kılıcı alıyor. Kafasına yandan bir koyuyor. Victor ilk baştan olduğunu anlamıyor. Arkasını dönüyor. Tam Selene'ye saldıracakken kafa aşağıya doğru kayıyor ve Victor ölüyor. Bu birdi. Bir burada bitiyor. Daha sonrasında bu baş şeylerden, vampirlerden olan ve ilk vampir olan Marcus ikinci filmin başında uyanıyor. Bizim bu gerizekalı tiftik şerefsiz vardı ya meclisin başında olan bütün vampirler uyurken. O şerefsiz Marcus'u öldürmeye çalışıyor. Kış uykusundayken. Sanki öldürebileceksin de. Bir bakıyorlar Marcus tabutta yok. Marcus kanatlarıyla bir geliyor. Önüne gelenin delik deşik ediyor. Önüne geleni delik deşik ediyor. Ama yok böyle bir delik deşik etmek. Marcus'u zamanında yarasa ısırmış ve kardeşi William, bu bizim William Corbin değil, başka bir William. İlk kurt adam olan, ilk Lycan olan, onu da bir kurt ısırmış. Hikaye böyle filmin altyapısı bu iki kardeş üzerinden döndürmeye çalışıyorlar ilk iki filmi. Ama anlıyorlar ki dönmeyecek. Bundan sonra bizim Selene'ye dönüyor. Şimdi Selene arkadaşı Michael'dı galiba ya. O teki William değildi galiba. O Michael'dı. Aynen. Michael Corvin'di. Yani aşık olduğu o melez olan. Artık meleze dönüşüyor Michael. Michael öyle bir güçlü ki değil bir Lycan, değil iki Lycan, değil üç Lycan, onun Lycan'a tek atıyor.
Bizim Selene zaten akıllara zarar. 5-6 Lycan'ı da o indiriyor. Yani ikisi tek kişilik dev kadro. Kardeşim bunlar ikinci filmde sevişiyorlar. Ve ondan sonra Marcus bunları buluyor. Tabi sevişirlerken değil, Marcus bekliyor. Sevişmelere bitsin. O kadar da saygısız değil yani. O kadar da haysiyetsiz değil. Marcus bekliyor. Pusuda bekliyor. Ondan sonra bizim Selene diyor ki sen burada dur Michael. Ben diyor şöyle bir etraf kolaçan etmem lazım diyor. Sen burada bekle. Sen kan iç çünkü daha hiç beslenmedin. İnsanlara saldırırsın. Şu kanı al iç diyor. ARH, BRH bilmem ne kan grubundan kan veriyor buna. Salak Michael içmiyor. Gidiyor orada bir tane kovboy zamanlarında böyle bar olur ya, çifte kapı böyle piu piu pim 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 yapar kapılar. Öyle bir bar tarzı bir yere gidiyor. Bu bar tarzı yerde iki tane Sovyet askeri var. Sovyet askerinin orada ne işi var derseniz bizim Michael'ı arıyorlarmış. Bizim Michael boğulmak üzere oluyor, tamam mı? İnsan yemekleri yiyor ama midesi insan yemeklerini kabul etmiyor. Bir kusuyor, bir kusuyor, bir kusuyor. O arada Sovyet askerleri geliyor. Michael'a diyor ki ellerini kaldır falan. İşte Michael bunlara karşı çıkıyor. Michael bunlara takara tukara takara tukara yapıyor. O arada silah sesini duyuyor Selene. Selene Michael'ın yanına gidiyor. Michael'ı kurtarmak için. Çünkü Michael çok kötü yaralanıyor. Michael'ı kurtarıyor. Bir kamyon alıyorlar. Marcus da tam o arada gelmesin mi? Baba Marcus'ta bir kanat var. 15 metre kanat açıklığı var elemanda. Eleman çok fena uçuyor. De ilk vampir olduğundan öyle böyle güçlü değil. Ama Marcus'un tek istediği şey kardeşi William'ı hapishaneye bir Victor onu bir hapishaneye hapsetmiş. O hapishaneden kurtarmak. Marcus'un amacı bu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu William artık insana dönüşebilen bir Lycan değil. Yani artık tam bir hayvan oğlu hayvan. Ondan sonra babacım bunlar gidiyor bir tane eski vampire. Yani zamanında konsey zamanında yaşayan bir vampir. Hala da yaşayan bir vampir. Bu vampirin değerli kağıtları var. Bu kağıtların kitapların içinde geçmişi anlatılıyor vampirlerin ve Lycan'ların. Bu eleman da çok bilgili bu konuda. Diyor ki herkes ilk vampiri Victor sanıyor ama bu ilk vampir Victor değil Marcus'tur. O zamana kadar kimse Victor'un ilk vampir olduğunu, Marcus'un ilk vampir olduğunu bilmiyor. Bunu dediği zaman eleman aa diyor. Orada bir durum bakalım diyor. En güçlüsü Victor, ilk vampir Marcus. E nasıl oluyor bu?
Marcus daha yaşlı değil mi Victor'dan? En güçlü olması lazım. Ama eleman şunu da ekliyor. O topraklarda Victor Marcus vampir olmadan önce de hüküm sürmüş. Yani geçmişi o topraklarda daha eski olduğu için ve bir hükümdar olduğu için ona verilen ölümsüzlük onun kin duygusunu, liderlik duygusunu had safhaya çıkarıyor. Yani böyle bir güç olamaz. Ama oluyor işte, bizim <laughs> yaptılar ilk filmde. Daha sonrasında eleman diyor ki size diyor Marcus ve William'ı durduracak bir kişinin adını vereceğim. Adı veriyor. Böyle yaşlı ponçik bir adam. Siyah saçlı, siyah sakallı. Ay, beyaz saçlı, beyaz sakallı. Bir asker ama ölümsüz. Gidiyorlar ve kim çıkıyor? Alexander Corvin. Michael'ın büyük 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 dedesi. Ama William'la Marcus'un da babası. Buna ne diyorsunuz? Şimdi diyor ki anahtar iki parça diyor. Bir tanesi diyor Victor'ın kızındaydı. Yani öz kızını diri diri yakan Victor'un kızı, diri diri yanan kızında. Onu oradaki kolyeyi ilk filmde Mohoho olan Lucian alıyor. Lucian'dan Michael'a geçiyor. O kolye Michael'dan Marcus'a geçti. Yani daha sonrasında ikinci parçası her zaman diyor Victor'un etinin altında saklıydı, vücudunda saklıydı diyor. Ama bizim eleman, yaşlı ponçik eleman, Victor öldükten sonra deşiyor bir kaburgalarını, alıyor anahtarın ikinci parçasını, koyuyor cebine. Bizim Selena ile şey gidiyor, Michael gidiyor. Yola çıkıyorlar. Hemen arkalarından Marcus geliyor. Marcus babasına bir saldırıyor, bir saldırıyor. Ondan sonra gidiyor Michael'a saldırıyor, madalyonu alıyor. Babasına gidiyor, babasını yaralıyor, kanadını sokuyor babasına. Babasından anahtarın ikinci parçasını alıyor, uçuyor gidiyor. Şimdi Selena acı içinde. Yok böyle bir acı. Yapıyor. Ağlıyor. Michael Mohoho lan ölü. Koyuyorlar ceset torbasına. Yaşlı bizim Ponçik dayının yanına gidiyoruz. Gidiyorlar yani bizim Selena. Yaşlı Ponçik dayı diyor ki benim kanımı iç, bilmediğin bir güce erişeceksin. İçiyor cork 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 içiyor bu dayının kanını. İliğini kemiğini kurutuyor yani. Ondan sonra bizim Michael'ı ceset torbasıyla beraber helikoptere koyuyorlar. Bizim kız da biniyor helikoptere. Doğru düşüyorlar.
Marcus'un peşine. Gideceği yeri nereden biliyorlar? Çünkü bizim Selene'nin babası William'ın kaldığı hapishaneyi inşa eden kişi. Ve Victor ailesini öldürdüğü için tek bilen kişi de anılarında saklı olarak tek bilen kişi de o hapishanenin yerini Selene. Marcus Selene'nin kanını içtiği için yani yaralıyor, <laughs> yapıyor. Hapishanenin yerini öğreniyor. Bizim Selene de hatırlıyor nereye yapıldığını hapishanenin. Gidiyorlar hapishaneye. Hapishaneye gidiyor. Tabii önce Marcus varmış oluyor. Kardeşini tabuttan çıkarmış, kurtarmış oluyor. Gittiklerinde Marcus insanların geldiğini fark etmiyor. Çünkü Selene ve Selene ile kapışıyor. Orada bir bakıyoruz. Michael uyanmış. Michael dehşet bir ölümsüz oluyormuş. Selene Marcus oyalarken yanlarında giden, Selene'nin yanlarında giden insanlara bir bakıyoruz ki William öldürmüş. Hepsinden ait o. Selene alıyor tabancasını. Marcus'un başına dayıyor. Ta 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 tarıyor. Bir şarjör yetmiyor. İki şarjör yetmiyor. Ta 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 tarıyor. Üç şarjör. Michael Marcus diyor. Ölsem mi ölmesem mi? Selene diyor artık yok ama. Selene son çare olarak ultraviyole mermilerden işte pa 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 yapıyor. Ve Marcus ölüyor. William aşırı güçlü bir kurt. İlk kurt. Ama bilinkin olmuştu hatırlayın. Michael uyandı. Michael baba uyandı. Michael baba William'ın çenesini tutuyor. Çart yapıyor çene. Üst çene elinde kalıyor Michael. Bir tarafa atıyor. Kurdu bir tarafa atıyor. Film de böyle bitiyor işte. Bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler.